Bir rüyam hakikat oluyor sevgili dostlar. Bir rüya hakikat. En büyük rüyam Nil Nehri'nde yelken yapmaktı ve yapıyoruz. Yani yelkeni, teknenin yelkenini burada beklemeyeceğiz. İstanbul'da bilmem, bilmem ne marka bilmem ne. Yani bakar mısınız? Latin yelken, eski tip, hoş bir yelken bu. Kısa direkli, şöyle bir bombası ve gizi var. Bu nehir dediğim gibi bir tılsımlı nehir. altı bin üç yüz elli kilometre. Efendim eski Mısır'da üç ay taşıyor bu nehir. Her sene üç ay bütün etrafında kaplıyor bu taşması. Tabii eski zamanda Mısır etrafında oturan iki üç milyon insan var. Yani iki üç milyon insan bir yerde bulunması zamanında çok zor. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, yani Mısır'daki tabiriyle Muhammed Ali Paşa'nın oğlu İbrahim Paşa'nın sarayındayız. İçli köfte, köfte maşiya ya da kappa kısaca, yani içli köfte efendime söyleyeyim. En çok benim merak ettiğim de bu mumbar. Hatta öyle çok merak ediyorum ki bir tane elimle alıp götüreyim şuradan. Ha. Hmm. Baharat. Uh, enteresan. Gördüğünüz gibi çok güzel bir saraydayız. Şimdi otel olmuş. Mısır hakkında en önemli olay Kavalalılar Hanedanı. Aslı bunların Konyalı. Kavalalıların en meşhur şahsiyeti Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Kendisi de Sultan Selim tarafından vezirlik rütbesiyle Mısır valisi olarak tayin edilmiş. Mısır'a girmiş. Ve bir hanedanlık kurmuş. Hanedanlık vasfını çok zor almış Osmanlı'dan. Çünkü hanedan dediğiniz zaman babadan oğula geçen bir olay. Valilikte ya da paşalıkta böyle bir olay yok. Hidivler Mısır'ı yöneten fakat iç işlerinde serbest, dış işlerinde İstanbul'a bağlı, sultana bağlı olan hükümdarlar. Sevgili dostlar, Karnak Tapınağı. Yani değişik bir ülke. Gelmek lazım. Herkes sever bunu bilmiyorum. Ben seviyorum. Çünkü tarih meraklısı olmak lazım. Çünkü tarihin babaannesinin, büyük ninesinin, annesinin babası burada oturuyor. Şimdi bu tapınağın önemi hem büyüklüğü hem anlattıkları. Çünkü çok tanrılı bir din bunların dini. Ana bir tanrı var. Tanrıların anası, yani babası. En önemli tanrı güneş tanrısı. İki ismi var. Neden iki isim var? Aşağı Mısır'da, yani denize doğru olan Mısır'da Ra, yukarı Mısır'da yani burası, bu burası Afrika'da olan Mısır'da Amon. İkisi birleşince demişler ne yapalım? İki isim var bu tanrının ya demişler ve Amon Ra olmuş. Bu da önemli bir yer bu moloz yığını. Neden biliyor musunuz? Çünkü büyük bir ihtimal ki öyle zaten. Efendim piramitlerin yapılış kimse bilemiyordu nasıl o kadar taşı oraya çıktılar, tepelere döşediler diye. Rampa sistemi. Bunlar lalettayn taşlar. Önemli bir önemli bir taşlar değil, böyle şeyli bir şekilde sıvalı. Efendim bunlar da bir e, yıkılacak çünkü. Sadece iskele gibi kullanıyorlar. Kat kat bunu gidiyorlar. Bakar mısınız? Böyle yükseliyor bu. Ta tepeye kadar.
Oradan ya nasıl onu kaldırıp da o kadar iki buçuk ton taşı oraya koyarsın, yani olacak şey değil. Ondan sonra en tepeye varınca kaba taş bunlar. Bu daha üzeri süslenecek. En tepeye varınca üzerine daha düzgün taşlarla kaplama yapıyorlar. Yani bu kaplamaları olmayan kısım. Piramitlerden bahsediyorum zaten çoğu zaman. Ve kaplamaları yaptıkça aşağı iniyorlar. Bunları da yıkıyorlar. Bu kısım kalmış, yıkmamışlar Allah'tan. Şurada gördüğünüz gibi. Ama rampa olduğu belli oluyor. Piramitleri veya diğer taşları nasıl taşıdıklarını anlamış oluyoruz sevgili dostlar.
Pronto, PRONTOTOUR.